Sen ismi ne demiştin?
Prens Akil, onu tanıyor musun?
Evet, onu tanıyorum. O deli. O tam bir deli. Herkes Prens Akil'i deliliğiyle tanır. Onu nereden tanıyorsun? Yoksa Vansh onunla bir anlaşma mı yaptı? Bir dakika. Vansh bu elması onun için mi alacak? İsmi Leyla'nın gözyaşı.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Bilirim Riddhima. Bu Sara'nın işi. Bu karanlık dünyada ne olursa olsun Sara hepsini bilir. Prens Akil yıllardır Leyla'nın gözyaşının peşinde ama şu ana kadar o elması kimse alamadı. Sri Lanka'dan biriyle anlaşma yaptı. Adı Thomas da Silva.
Thomas da Silva. Sonra ne oldu?
Alamadı.
Sonra?
Prens Akil Thomas'tan özür dilemesini istedi. Thomas da özür diledi.
Sonra?
Sonra mı? Bir şey olmadı. Thomas karısının yanına gitti ama tek bir farkla. Tabutla. Hayır hayır, affedersin, yanlış söyledim. Kafasını kutuya koymuşlar. Ayrı ayrı. Hey, ne oldu sana? Dur dur, prensin hikayesini dinle.
Senin bütün hayallerini gerçekleştireceğim. Sana ve bebeğimize bir şey olmasına izin vermem. Tamam mı? Asla izin vermem. Güven bana.
Hayır, olamaz. Vanş'a bir şey olmayacak. Bu çamur izleri. Yani biri arkamdan beni takip ediyormuş. Viyom! Ne yapıyorsun sen?
Oh, beni özledin mi prenses?
Kapa çeneni. Vanş'ın nerede olduğunu söyle. Onu kaçırdın değil mi?
Hayır ama haklısın.
Bir dakika, bir dakika.
Sendin. Beni takip eden sendin. Bana Vansh'ın nerede olduğunu söyle hemen.
İyi tahmin. Evet, ben de seni takip ediyordum Riddhima. Ama onu ben kaçırmadım. Hem kocan Leyla'nın gözyaşını arıyordur. O elması almayı başaramazsa kocanın sonu da Thomas da Silva gibi olacak.
Sus.
Vücudunu kafası olmadan karısına yolladılar.
Sus dedim sana.
Kafası olmadan vücudunun karısına gönderildiğini zaten biliyorsun.
Viyom, beni korkutmayı bırak hemen.
Devir değişti. Bu sevimli prenses Viyom'u tehdit ediyor. Dinle Riddhima. Biraz ciddi bir şeyler konuşalım. Sadede gelelim. Vanş'ı istiyorsun. Ben de o elması. Sen o elması almama yardım edeceksin. Ben de Vanş'ın sağa dönmesine yardım edeceğim. Tamam mı?
Gerçekten mi? O kadar saf değilim. Bu kadar şey olduğu halde seninle bir daha anlaşma yapar mıyım? Asla. Seninle bir anlaşma daha yapmayacağım.
Düşün. Seçeneğin yok. Benim dışımda. Kimse Vanş'a ulaşman için yardım edemez.
Bu senin fikrin. Ama biliyor musun? Vanş'ı kendim bulabilirim. Benim kimsenin yardımına ihtiyacım yok.
Eğer Vanş o elması bulamazsa Deli Prens Akil'in ne yapacağını biliyorsun değil mi? Kafasını kesecek ve bir kutuda sana yollayacak.
Beni istediğin kadar korkutmaya çalış Viyom. Sıfır çember. Ben Vanş'ı bir şekilde bulacağım.
Bul. Sendeki şansa bak. Sen burada ağlıyorsun. O da Leyla'nın gözyaşını arıyor.
<laughs> Bisiklet neredeydi? Buldum. Vansh! Vansh! Neredesin Vansh?
Vansh'ın saati. <laughs> Kan! Kan! Vansh iyi mi? Yani Vansh yaralanmış. Hayatı tehlikede. <laughs> Bu Vansh'ın bisikleti. Kan! Vansh! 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 Beni duyabiliyor musun Vansh? Duyuyorsan cevap ver Vansh. Sana bir şey olmasına izin vermem. Ben böyle pes edemem. Vansh'ı kurtaracağım. Vansh! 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 Neredesin Vansh? Çok korkuyorum lütfen. Lütfen ses ver Vansh.
Eğer Vansh o elması bulamazsa Deli Prens Akil'in ne yapacağını biliyorsun değil mi? Kafasını kesecek ve bir kutuda sana yollayacak.
Hayır tatlım. Annen babana bir şey olmasına izin vermeyecek. Bir şekilde onu bulmalıyım. Bizi bir araya getiren kaderdi. Şimdi bizi ayırmasına izin vermeyeceğim.
Bu da ne böyle?
Artık kader istese de istemese de bizi yeniden kavuşturmalı. Ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Eğer Vansh şu anda benim yerimde olsaydı ne yapardı? Bu durumun üstesinden nasıl gelirdi?
Sana bebeğimizi ve seni koruyabileceğimi defalarca söyledim. Ama sen ne yaptın? Aşkın anlamını bilmiyorsun Riddhima. Aşk güven demektir. Aşk inanç demektir. Riddhima, kalbimde sana karşı olan hislerimi yakıp küle çevirdin.
Benim için oruç mu tuttun?
Sen yanımda olmayacaksan uzun ömrü ne yapayım?
Ne oldu Angre?
Yenge, bir gelir misin?
Ne oldu? Vansh mı geldi?
Hayır, Gayatri...
Ne oldu?
Benimle gel, anlatacağım.
Ama ne oldu?
Lütfen benimle gel.
Gayu!
Gayo lütfen uyan. Seni son gördüğümde iyiydin Gayo. Gayo. Agre, Agre. Bana Gayo'mu kimin öldürdüğünü söyle. Bana onu kimin öldürdüğünü söyle Angre. Daha bugün onunla beraberdim ben. Lütfen söyle. Angre lütfen söyle. Kimseyi gördün mü? Sen bir şey gördün mü babaanne? İşani sen?
Ben ne? Neden bana bakıyorsun ha? Ben onu tanımıyordum bile. Onunla nasıl düşman olabilirim ki? Söylesene, onu neden öldüreyim? Aklını mı kaçırdın?
Sana sadece Gayatri'yi öldüreni görüp görmediğini sormuştum İşani.
İşani neler oldu?
Hayır. Ben bir şey görmedim.
Anlayamıyorum. Ona bunu kim yapmış olabilir? Bir yandan Vanş'ın nerede olduğunu bilmiyorum. Diğer yandan arkadaşım biri tarafından öldürüldü.
İşani ne oldu?
Şuraya bak.
Bu katilin olabilir. Görünüşe göre az önce öldürülmüş.
Angre, kamera görüntülerine bak hemen. Gayatri'yi kimin öldürdüğünü bilmek istiyorum.
Etrafta kamera var mı bir bakayım. Gidip kontrol edeyim. Yenge, işte kamera görüntüsü. Viyom.
Yani Gayatri'yi Viyom öldürmüş. Bu yanına kalmayacak.
Yenge nereye gidiyorsun?
Leyla'nın gözyaşı. Sana geliyorum tatlım. Buyurun.
Sivarao Singam, Vasco Emniyetinden.
Polis mi? Buyurun bayım.
Cinayetle suçlanıyorsunuz.
Cinayet mi? Hayır bayım, bir yanlışlık oldu sanırım. Resepsiyona sorabilirsiniz. Bu kesinlikle ben değilim.
Bunu kimseye sormaya ihtiyacımız yok memur bey. Onu götürün. O birini öldürdü.
Bayan, ne diyorsunuz? Ben katil değilim. Kesinlikle bir yanlışlık var.
Devir değişti Bay Vion. Bazen aldanabiliriz ama kamera görüntüleri açık. Bakın.
Hayır, hayır bayım. Bu ben değilim. Bana benzeyen başka biri bu, tamam mı?
Ramla Şam filminden bir görüntü mü bu? Bu bir film mi?
Öyle söylemek istemedim bayım. Ben sadece odamda oturuyordum. Siz ne diyorsunuz anlamıyorum.
Arkadaşımı neden öldürdüğünü söyle.
Arkadaş mı? Ben mi? Öldürdüm. Bu imkansız bayım. Ben değilim. Başkasıdır bayan. Yanlış geldiniz.
Cesaretine hayran kaldım doğrusu. Kamera görüntüleri karşında ve sen inkar ediyorsun.
Bayım, o kesinlikle yalan konuşuyor. Bu yaptığınız hiç hoş değil bayan. Sonu hiç iyi olmayacak.
Savunmanızı karakolda yapın. Çay içeriz, yemek ısmarlarım. Gelin orada konuşalım.
İçeri gelin, sakince konuşalım bayım. Çünkü o ben değilim. Bir yanlışlık var bayan.
Götürün onu memur bey.
Bu yanlış.
Cinayetten asılmalı.
Dinleyin beni. O yalan söylüyor. Bu yanlış.
Gampatro götürün.
Bayım, ben...
Hadi.
Ortaya çıkabilirsin.
Fena değil Riddhima. Senin bu kadar iyi rol yapabildiğini bilmiyordum.
Bunları Vanş'tan öğrendim. Angre gerçekten öldü mü yoksa oyun muydu öğrenmeye geldim.
Boş yere benden şüpheleniyorsun Riddhima.
Şimdi her şey netleşecek. Kuru sıkıymış. Yalancı.
Bu arada teşekkür ederim. Senin sayende Vansh'ı bir baş belasından kurtarmayı başardım.
Önünde bir tehlike daha olduğunu unutma Riddhima. Onun adı Sara.
Şu anda tek emin olduğum şey karşımda duran kişinin eski Gayu olduğu. Benim için tehlike değilsin. İster inan ister inanma ama bir gün Sara yeniden Gayu olacak. Teşekkür ederim. Görüşmemiz lazım. Vion, Vansh'ı bulmamın önündeki en büyük engellerden biri. Beni kullanarak Leyla'nın gözyaşını almak istiyor. Eğer onu saf dışı bırakırsam Vansh'ı bulmam çok daha kolay olacak. Senden bir şey isteyeceğim. Bana yardım ederek eski Gayu'nun hala içinde bir yerlerde olduğunu kanıtladın.
Hayır Riddhima, hayır. Asla böyle bir yanılgıya kapılmamalısın. Ben sana yardım etmedim. Kendi çıkarlarım için sana yardım ettim. Sonuçta anlaşmayı yerine getirmek zorundayım. Eğer Vansh'ı benden başkası öldürecek olursa bu benim itibarımı yerle bir eder. Kabul edemem. Ben de sana yardım ettim.
Böyle bir şey yapmayacaksın. Vansh'a zarar vermemen karşılığında sana yeni bir hayat vereceğime dair söz verdim.
Peki ya sözünü yerine getirmezsen?
Ben verdiğim sözü tutarım.
Tamam pekala. O zamana kadar ölü olarak mı kalacağım yoksa herkese söyleyecek misin?
Yenge, Gayatri'nin cesedi bir anda kayboldu. Gitmiş.
O burada.
Merhaba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.